Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Nur Suresi 54. ayet-i kerimede şöyle: Kul ati'ullaha ve ati'ur rasul fe in tevellev fe innema aleyhi ma hummile ve aleykum ma hummiltum ve in tuti'uhu tehtedû ve ma aler rasuli illel belâgul mubin. İtaat Allah'a ve Resulüne olacak. Bunu bundan önceki ayetlerde Allahu Teala bize sıklıkla tekrarladı. İtaat etmemiz gereken Allahu Teala'dır. İtaat etmemiz gereken Resul'dür. Dolayısıyla benim dinimin, imanımın rengini, şeklini belirleyen kime itaat ettiğimdir. Ben hayatımda, gönlümde kime itaat ediyorum? Zihnimde kime itaat ediyorum? Eylemlerimde kime itaat ediyorum? Bireysel hayatımda kime itaat ediyorum? Toplumsal hayatımda kime itaat ediyorum? Madde planında kime itaat ediyorum? Mana planında kime itaat ediyorum? Gecemi kimin itaatiyle geçiriyor? Gündüzü kime itaatle dolduruyorum? Vesaire. Tüm bunlarda belirleyici Allahu Teala ve Resulü olursa cennet var sonuç, değilse cehennem var. Bu bakımdan bir daha bir daha hatırlatılan bir bilgiyi Rabbimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yine söylüyor. Yine dile getirmesini, söylemesini istiyor. Kur'an'daki bütün gul emirlerini sözcülük yapmak şeklinde anlayacağız. Ya da bu dinin söze dökülmesi. Kendi kendime konuşacağım, kendi kendime diyeceğim ama başkalarına da diyeceğim. Bunu söylem haline getireceğim. Gul de ki, Müslüman söyle. Resul Aleyhisselam'a olan bu emir bana ve bize, hepimize bir emir. Diyeceğiz. Demek ki dilimizden bu dökülecek. Sözcülüğünü yapacağımız budur. Başka şeyleri konuşmayacağız. Neler konuşuyoruz sabahtan akşama, akşamdan sabaha düşünelim. Ağzımızdan neler çıkıyor? Ne bilgiler öğrendik ve neleri söylüyoruz insanlara? Peki bunu kontrol edelim ve neyi söyleyeceğimizi de bu şekilde Allah bize öğretsin. Kul de ki atiyullah, gelin Allah'a itaat edin. Bu ben kendi kendime söylüyorum. Ben bunu hanımıma, ben bunu etrafımdaki insanlara söylüyorum, konu komşuma. Ben bunu Müslümanlara söylüyorum. Müslümanların içerisinde Müslüman gibi görünenler varsa onlar da duysunlar, münafıklara söylüyoruz. Bununla beraber dünyanın bir şekilde Allah'a isyan etmiş olan kafirlerine, gerek ehli kitaptan Yahudi ve Hristiyan olarak, gerek Müşriklerden Allahu Teala'yı ortaklık kabul ederek iman eden ve diğer imansızlara da, herkese, bütün insanlara bu teklifi sunuyoruz. Ama özellikle ben Müslümanım diyen kimselere bu bir tekliftir. Çünkü bir kabul işi var burada. Gelin atiyullah, Allah'a itaat edin. Ve atiyur Rasul, burada ayrılarak söylendi. Ve atiyur Rasul ve peygambere de itaat edin dedi Allahu Teala. Bundan evvelki ayetlerde ikisini tek bir emir olarak mesela وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ dedi 52. ayette. Kim Allah'a itaat eder ve Resulüne itaat eder. Kim Allah'a ve Resulüne itaat eder diye söylenmişti. Burada ise Allahu Teala özellikle ayırarak Allah'a itaat edin, Resulüne de itaat edin diye iki ayrı başlık altında söyledi. Yani Allah'a itaat edeceğiz. Resul'e itaat etmek zaten Allah'a itaat etmenin gereğidir. Yani Allahu Teala itaat ettiğimde Resul'e itaat etmiş olacağım. Çünkü Allah gönderdi o elçiyi. Resul'e itaat ettiğimde de bu Resul'e itaat ediş beni doğal olarak zaten Rabbim kendisine nasıl itaat etmemiz gerektiğini Resulü ile bize gönderdi. Allah'a itaat etmiş olacağım. Resul ve Allah ayrılmaz. Kur'an ve sünnet ayrılmaz. Dolayısıyla bu ikisi birlikte devam edecek. Allah'ın kelamı anlayacağız ve itaat edeceğiz. Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti uygulamaları okuyup anlayacağız ve itaat edeceğiz. Gereğini yapacağız. Bunu söyle. En büyük değişimimiz bu olacak. Bütün topluma bunu bir daha, bir daha, bir daha söyleyeceğiz. Her bir vesileyle. Söyledik. Fe in tevellev, ama yüz çevirirler, dinlemezlerse, kendi kafalarına göre bir hayat yaşamaya devam ederlerse, başka itaatler bulmuşlar, kendilerine itaat ediyorlar, kendileri gibi insanlara itaat ediyorlar ya da putlara itaat ediyorlar ama güya alt kasındaki adama itaat ediyorlar, putlar adına konuşanlara itaat ediyorlar. Bir takım kavramların üzerinden insanlar üzerinde etkin ve egemen olmaya çalışan kimselere itaat ediyorlar. Yani yüz çeviriyorlar Allah'tan ve peygamberinin getirdiklerinden. Böyle yaparlarsa de ki onlara fe innema aleyhim ma hummile. Artık onlara kendi, yani onların üzerine ne vardır? Kendi taşıdıkları, kendi yüklendikleri yükler vardır. Günah yükü. Ve aleykum ma hummiltum. Düzeltiyorum, tekrar buraya söyleyeyim. Fe innema aleyhim ma hummile. Peygambere ancak kendi taşıdığı yüktür. Ve aleyküm size de ma hummiltum. Size yükletilenler yüktür. Yani peygamberin sırtında Allahu Teala'nın dinini anlama ve anlatma yükü vardı. Örnek olma yükü vardı. O tebliğ etme makamındaydı. O yükünü alacak, sorumluluğunu yüklendi ve bunun gereği olarak Allahu Teala ona verdiği ödülle hayatını sürdürecek ve ahirete varacak. Ve aleyküm, ama sizler de ma hummiltum, ne yüklendinizse bu dünyada hangi işleri, hangi günahları, hangi veballeri, sorumlulukları onları alacak ve siz de onunla gideceksiniz. Gideceğiniz yerde belli. Bu yüklerin, bu günahların, bu isyanların, bu Allahsız, peygambersiz bir hayat kurma çabalarınızın karşılığını bulacaksınız. Herkes bir yük taşıyor demek ki. Herkesin bir sorumluluğu var. Herkes kendisine göre bir vebal yüklendi. Herkesin sırtında bir taşıdığı bir şeyler söz konusu. Dolayısıyla herkes kendi yüküyle gidecek. Peygamber kendi yüküyle, peygambere karşı duruşta olanlar kendi yüküyle. Müminler kendi yükleriyle, münafıklar kendi yükleriyle. Ve in tuti'uhu tehtedu. Tekrarlıyor Allahu Teala. Hidayete gelsinler, yol bulsunlar, bir merhametle tanışsınlar diye tekrarlıyor. Ve in tuti'uhu, eğer ona itaat ederseniz, bakın ona itaat eder, bu peygamberin peşi sıra giderseniz, onun dediklerini yerine getirirseniz, tehtedu, hidayete erersiniz. Yolu bulursunuz. Uzak değil. Hemen şehrinize gelmiş bir ikram. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hemen kapı komşunuz. Mescidi işte oracıkta. Orada konuşuyor, orada yaşıyor, örnekliğini görüyorsunuz. Işığı, aydınlığı evinizde vuruyor şavkı. Bütün şehri aydınlatan sizin evinizi niye aydınlatmasın? Bütün Müslümanların elinden tutan sizin elinizde niye tutmasın? İtaat edin ona, hidayet orada. Hidayeti bulacak, yol önünüze açılacak, berrak bir şekilde gideceğiniz yere gideceksiniz. Dünya problemleriniz de çözülecek. Ahirette de varacağınız yer cennet olacak. Tek yapmamız gereken Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yola tamam demektir. Ona itaat etmektir. Onun dediği gibi olmaktır. Eğer olmazsanız siz bilirsiniz. Tekrar ve tekrar kendime ve bütün topluma, dostlarıma, arkadaşlarıma, bildiğim bütün insanlara ulaştırmam gereken bilgi bu. Hidayet, doğru yol, cennet yolu, dünyada da rahat etmenin yolu peygambere itaattedir sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurun. Yo olmadı. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Değilse peygambere düşen ancak apaçık bir tebliğdir. Dürüst, anlaşılır bir tebliğde bulunmaktır. Hiç kimseye göre ayar yapmıyoruz. Dini değiştirmiyoruz. Başkalaştırmıyoruz. Adamına göre muamele yapmıyoruz. Eyvallah, tabii ki insanların anlayacağı şekilde konuşacağız. İnsanların akıllarına göre hitap edeceğiz. Bu ayrıdır. Bununla beraber bizim işimiz Allah'tan gelen bilgiyi olduğu gibi doğru bir şekilde ulaştırmaktır. Elçiye düşen, Resul'e düşen, Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı buydu. Biz onun sünnetine bağlıysak, ona itaat edenler olarak şu konu bizim için aynen geçerlidir. Yani Resul'e düşen bana da düşen şeydir. Ne yapmam gerekiyor? Resul'ün ümmeti olarak ben de insanlara bu dini önce belağ yapacağım. Yani tebliğ edeceğim, ulaştıracağım.
Ulaştıracağım ama ulaştırdığım konu da el-mubin olacak. Net, anlaşılır olacak. Rabbim konuştuklarımızı da berraklaştırsın. Değilse okuduğum ayetler zaten oldukça berrak. Problem bende. Bu ayetleri Türkçeleştirmem, insanlara ulaştırırken konuştuğum kelimelerle içinden çıkılmaz hale, anlaşılmaz hale getiriyorsam bu vebaldir. Yapmam gereken ki inşallah yapmaya gayret edelim, birbirimizi bu noktada uyaralım. Mübin bir anlatım, anlaşılır, açık bir anlatım olacak. Sözlerimiz karşı tarafın kalbine ve kafasına değecek, düşünecek ve anlayacak nitelikte olmalı. Ulaştıracağım. Adama sözü söyledim ama adam dedi ki valla bana bir söz geldi, bana bir mektup ulaştı ama okumam imkansız, anlayamadım, ne dediğini kavramadım. Hoca bir güzel konuşuyor, neler neler söylüyor ama bende bir anlam oluşmadı. Yabancı dil konuşuyor gibi adam filan derse ne yapacağız? Demek ki önceliğim bir, ulaştırmam gerekiyor. Söz karşı yakaya ulaşmalı, karşımdaki insanlara mutlaka değmeli ve söylediğim bu söz Allahu Teala'nın şu indirdiği apaçık kitabı yine onu hiç karartmadan tüm netliğiyle anlatma çabasıdır. Ancak Kur'an'ın okuyucusu, Kur'an'ı çalışan, Kur'an'ı insanlara anlatmak durumunda olan bir Müslüman, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetini okuyan, kavramaya çalışan bir Müslüman önce bunu kendi dünyasında, kendi zihninde, kalbinde ulaştırmalı. Benim kalbime bir değmeli bu okuduğum ayetler. Benim zihnimde bir şekillenmeli. Benim için yani ulaşıp da açık seçik hale geldiğinde bunu başkalarına ulaştırmam daha rahat olacaktır. Fakat her ne olursa olsun okumalı, anlamalı, anladığım kadarıyla anlatmalıyım. Anlatmaya başladıkça başkalarının dünyasına bu ayetleri nasıl ifade ederim diye Müslümanlar düşündükçe bu ayetler onların kalbinde de daha netleşir, berraklaşır, daha anlaşılır olur Allah'ın izniyle. Bizim böyle bir yükümüz var. Yani insanları Allah'a itaate, Resul'e itaate çağıracağız. Hidayet yolunu onlara göstereceğiz ki kimse mazereti kalmasın. Yani ahirette yarın işte Allah'ım duymadım, bilmedim, bana söylenmedi filan diye kimse söylemesin. Görevimiz bu. Peki bunu yaparsak ne var? İnşallah Rabbim bunu söyleyecek bize 55. ayet-i kerimede. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.